Çekil oradan. Selamünaleyküm Sarıkaya Roman Hamamı. Yozgat Sarıkaya Roman Hamamı. Sıcak su. Havuzları mıymış bu? El işi. Kayaları, taşları oymuşlar. El işleri yapılmış. Burası Yozgat Sarıkaya. Hep bu taşlar el işi. Suyun berraklığına bakın. Vay be, bu kayaları nasıl oymuşlar böyle ya.
Arkadaşlar bir soru sorayım. Bunun ne olduğunu bilen var mı acaba? Yuvak mı? Yok. Yuvak mı? Tuz çekerler, un çekerler. Değirmen. Adını unuttum ama bunun. İki taş üst üste kollar. Evet, kale. Hamam. Hamam surları mı? Hamam kalesi mi? Hamam yaptıkları göbek taşı mı acaba bura? Taşlar buralara nasıl koydunuz ya bu ağırla büyük kayaları ya? Nasıl getirdiniz koydunuz buralara? Selamünaleyküm canlar, hoş geldiniz. Burası hamam. Sarıkaya Yozgat. Roma hamamı. Roma İmparatorluğu. Artık buralar neyse. Taşları. Artık buralarda oda. Ne odası bilmiyoruz. Burası Yozgat. Burası Yozgat kardeş. Sarıkaya. Buyur kardeşim, sorabilirsin. Ben de merak ettiğim, en çok merak ettiğim bu kayalar nasıl oydunuz, nasıl getirdiniz, nasıl ördünüz, nasıl işlediniz ya? Hala günümüzden bu yana sıcak su devam ediyor. Şimdi kapatmışlar girmek yasak diye.
Bir taşın ne kadar zamlı olduğunu nasıl anlaşılır? Vallahi bilmiyorum ki nasıl anlaşıldığını. Evet kardeş, burası Sarıkaya. Evet, suyun berraklığına bakın. Hamamın. Burası Yozgat Sarıkaya. En çok merak ettiğim bu taşları nasıl oydunuz? Nasıl getirdiniz buralara ya? Şu taşlara bakın ya. Nasıl koymuşlar üst üstüne ya. Ha bak. Hamamın geliş bağlantıları. Size çevre Sarıkaya'yı da göstereyim. Eski insanlarımız şimdikilere göre bence daha çok teknoloji işleri var. Şimdikiler şu kayayı yapamaz, kesemez. Çevre böyle. Çevre böyle Sarıkaya. Roma hamamının çevresi. Şuna bak ya, bu taşları nasıl getirdiniz? Nasıl koydunuz buralara? Evet şöyle aleykümselam. İsabey'de güzellik ya. İsabey'de yok böyle bir şeyler. Köyün akan suları kurumuş. Bak burada bir şey yazmışlar. Türkiye, Filistin, kamp, Gazze.
İsa Bey güzellik. Yarın İsa Bey'deyiz inşallah. Köyün İsa Bey'in mezarları yapılıyor. Köye yeni su kuyuları açılıyor. İsa Bey'de böyle bağ yerinden iki tane su bulunmuş. Burası Sarıkaya Roma Hamamı. Antik. Buradan kapatacağım hadi. Bu havuz. Su içine su akıyor, buradan çıkıyor. İçine akıyordu. Kayayı nasıl yapmışlar? Şuradan yazıyı çekerek durduracağım. Arkadaşlar barkodlarını okutup internet üzerinden daha geniş bilgiye sahip olabilirsiniz. Yozgat Sarıkaya'dan selamlar olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize. İyi akşamlar canlar.